Binance İşlemler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Metaverse coin olan Highstreet Coin'in Launchpool üzerinden nasıl kazanabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle Metaverse nedir? Kısa bir özet geçmek istiyorum. Metaverse ya da sanal evren, insanların hiçbir fiziksel çaba harcamaksızın artırılmış sanal gerçek cihazları sayesinde tamamen zihinsel olarak kendilerini hissettikleri algısal evrene denir. Bu evren bilgisayarlar, Android cihazlar ve 3D cihazlar sayesinde insan bilişinin yapay bir fiziksel ortama dahil olabilirler. Highstreet Coin'e geçmeden önce siz de yapacağınız işlemlerden referans kazanmak istiyorsanız aşağıdaki referans kodunu kullanmayı unutmayınız. Hadi hep beraber Highstreet Coin'e bakalım. Diğer Launchpool veya Launchpad'lerdeki gibi BNB veya US coin'lerinizi stake ederek kazım yaparak kazanabileceğiniz bir coin. Launchpool üzerinden 1 milyon adet dağıtım yapılacak ve bu dağıtım 18 Aralık 2021 saat 03 ile 17 Ocak 2022 saat 03 zamanları arasında gerçekleştirilecektir. Diğer Launchpad ve Launchpool'lardan farklı olarak bu sefer cüzdan bilgilerimizi her saat başı kontrol edilip ona göre alacağımız ödüller de güncelleşecektir. Her saat hesaplanan ödüllerini biriktirebilir ve bu ödülleri istediğimiz zaman doğrudan spot hesaplarımıza aktarabiliriz. Dilediğiniz zaman fonların hiçbir gecikme olmaksızın stake'ten çıkabilecek ve diğer mevcut havuzlara hemen katılabileceksiniz. Siz de yapacağınız işlemlerden ekstra olarak komisyon kazanmak istiyorsanız aşağıda bulunan referans kodunu kullanmayı unutmayınız.